Evet, bugün Tampa'dayız. Çünkü burada Özel Kuvvetler Fuarı var. Neden Florida'da Tampa'dayız? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgili birimi, özel operasyonlarla ilgili birimi Florida merkezli. Ve burada A B D'de özellikle bu şekilde daha dar kapsamlı çok fazla fuar yapılıyor. Örneğin otonom sistemler fuarı, örneğin denizcilik fuarı, örneğin işte özel kuvvetler, örneğin sualtı denizcilik vesaire gibi kapsamları daraltılmış, daha ihtisasa özel fuarlar çok fazla yapılıyor. Burada Özel Kuvvetler Fuarı'nı sizle beraber gezeceğiz. Türkiye'deki kadar detaylı çekim ve bilgi imkanı burada olmuyor çünkü özellikle e, bugünkü Özel Kuvvetler Fuarı'nda tabii daha çok e, özel kuvvetlerden çok fazla asker olduğu için, buradaki sistemler buna yönelik olduğu için detaylı çekimler biraz dikkat çekiyor ama fuarı genel itibariyle gezmeye çalışacağız elimizden olduğu kadar. Şu anda fuarın açık alanındayız. Convention Center'ın Tampa'daki bu etkinlik merkezinin önündeyiz. Bu ön tarafında da bir açık gösteri alanı var. Burayı gezeceğiz şimdi sizle beraber. Evet, burası zaten arkadaki giriş bölümü merkezin. Burada bizi insansız kara aracının da yer aldığı bir e, kontrol sistemi firması karşılıyor. Burada yemek aracı var. Karşımızda ünlü bir drone şirketinin standı var. P D W'nin çok sayıda drone ürünü üretip Amerikan ordusuna teslim ediyorlar. Buradan devam ediyoruz. Özel operasyon fuarı olduğu için çok sayıda bu taktik araçlardan var. Fuarın sonuna doğru şu an kapanış saatine yaklaşıyoruz. Burada firmalar içecek dağıtmaya başladı. Burada aynı zamanda biz bir e, kıyıda olduğumuz için özel operasyonlara yönelik küçük botlar da var sergi alanında. Onları da göstereceğim. Burada muhabereyle ilgili sistemler var. Özellikle uydu haberleşmesine yönelik sistemler. Yine burada giyim, diğer taktik ekipmanlar, giyim kuşamla ilgili ürünler var. Şurası fuarın giriş bölümü. Buradan giriliyor. Evet, burada özel birimlere yönelik botlar görüyorsunuz. İşte Şişme, sert karineli botlar ya da direkt yapılmış sistemler var. Şu tarafta da etkinliğe dahil bazı sistemler var. Gösterelim. Zodiac diye çokça geçen. Arkada da bir tane insansız deniz aracı geçiyor hatta. Küçük boyutlu bir e, insansız deniz aracı. Şurada insanlı daha büyük bir gemi var. Onun yanından birazdan geçmedi, döndü. Şurada, arka tarafta kalıyor. Fuarın dış bölümü böyle. Çok fazla şey yok. Burası açık karşılama alanı gibi ve bazı açık alandaki şirketlerin yer aldığı bölüm. İçeriği de beraber sizinle gezeceğiz. Evet, Özel Kuvvetler Fuarı'nın iç salonundayız. İçerideki sergideyiz. Burada bizi girişte Maxar karşılıyor. Maxar bizim özellikle uydu görüntülerinden, e, sivil ticari faaliyetlerden vesaire çok bildiğimiz bir şirket. Maxar'ın birçok uydu görüntüsü e, dünyadaki çeşitli olaylardan sonra sürekli paylaşılıyor. Burada öne çıkarttıkları konu e, G P S olmadan görev yapabilmeye yönelik bir sistem. Bu sistemle kamera aracılığıyla çalışıyor. Tamamıyla kameraya yönelik çalışıyor. Siz bunu Maxar'dan alıp kullanabiliyorsunuz. Eğer ki hani kendi drone'unuzda altimetre vesaire varsa ondan da veri alabiliyorsunuz. Maxar'da ben konuştum. Dünyanın her yerinde uydular olduğu için sürekli de üç boyutlu e, görüntü verilerini de topladıkları için bunu yapabildiklerini söylüyorlar. E, ellerindeki imkanı çok güzel kullanmışlar ve çok güzel bir teknolojiye yatırım yapmışlar açıkçası. E, tebrik etmek lazım, öyle söyleyeyim. Biraz yakınlaşalım şu drone'a. Mesela şurada kamera kısmı var. Altta bir mühimmat var. Burada da Western Knight'la ilgili bir ürünleri var. Burada Polaris'in standı var. Polaris'i zaten biz sivil piyasadan da biliyoruz. Bunlar e, U T V dediğimiz araçları üretiyorlar. Bunlar da ordu versiyonları. Faydalı yüklü versiyonları var. Burada bak, altı çarpı altı versiyonu iki personel kapasiteli, arkasında faydalı yük taşıyabiliyor. Burası özel operasyonlara yönelik, yani özel kuvvetlere yönelik bir fuar olduğu için burada biz daha çok e, taktik sistemleri görüyoruz. Özel kuvvetlerin kullanabileceği tipte sistemleri görüyoruz. Yine burada bir A T V benzeri, U T V, A T V kırması bir aracımız var. Çünkü mesela direkt burada yine Switchblade var. Zaten her yerde hemen hemen e, Başka firmaların kullandığı ürün olarak söylüyorum. Ya Switchblade ya da Hero ailesinden bir şey görüyorsunuz kamikaze üründe. Birçok kamikaze yapan şirket de var burada ama hani o noktada daha çok gördüğünüz şey bu iki firmanın ürünleri oluyor. Paladin'i biliyoruz. Paladin filleri. Burada elli kalibre tüfekler için bir nişangah sistemi var.
They want them to do another
Dell Teknoloji'nin yine askeri alanda kullanıma yönelik ürünleriyle ilgili bir standı var burada, görüyorsunuz. İşte özellikle Nvidia işbirliğiyle yapay zeka vesaire gibi e, konular üzerinden bir şeyler var. Glenair. Bu şirket şey tamamıyla alt sistem, komponent, e, üçüncü parti bir üretici olarak çalışıyor. Çok farklı konnektörler vesaire üretiyor. Türkiye'nin ihtiyacı olan şeylerden biri bu tarz şirketler aslında bakarsak. Çünkü konnektördür vesairedir. Buralarda çok büyük sorunlar yaşanabiliyor. Yine yazılım tarafında faaliyet gösteren, aynı zamanda dronlar için hava savunma çözümü de olan bir şirket var burada. Şu gördüğümüz kare kutular, bakın biraz uzakta, yakınlaşayım. Şu tarz A S radarları görüyoruz. Evet, bu taraftan devam ediyoruz. Burada insan sistemler arasında faaliyet gösteren bir şirketimiz daha var. Zaten çünkü Özel Kuvvetler Fuarı'nda en çok insan sistemler, tüfekler, piyade ekipmanlarını falan görüyoruz. Genel olarak burada özellikle elli kalibreye yönelik süpersör bayağı gördük biz de. Bilmiyorum.
Yeah.
Anduril'in standı var burada. Anduril zaten biliyorsunuz ee, bu alanda insan sistemler olsun, keşif gözetleme olsun, bu alanda dünyanın en bilindik firmalarından biri haline geldi ve burası çok kalabalık şu anda. Birçok insan burada bulunuyor. Burada Anduril'in yeni ürünlerinden biri var ama benim asıl en çok ilgimi çeken ürün Roadrunner konsepti. Burada onlarca insan arasından geçebilirsek, evet. Roadrunner konsepti. Burada gördüğünüz bu ürün, görüyorsunuz bir insan boylarında, standı katmazsak ve e, genel konsepti başka bir mühimmatı kafadan vurup düşürmek üzerine ve e, Roadrunner'ın kendisi geride dönebiliyor. Yani tek kullanımlık bir ürün de değil. Bu açıdan çok zor bir ürün. Eğer vurduğunda ürün e, uçabilir durumdaysa, iyi durumdaysa bildiğiniz geri dönebiliyor.
Burada da yine insansız araçları var. İnsansız ürün ailesi var. E, Anduril'in kamikaze ürünler ya da mühimmat da diyebiliriz. Dolanan mühimmat ailesi var. Anduril dünyada şu anda e, startup düzeyinde başlamış, sonra büyümüş en büyük savunma firmalarından biri sanırım. Çok hızlı büyüyorlar. Hatta Amerikan Başkan Yardımcısı da bu şirketin yatırımcılarından biri olması lazım. Pulsar'da özellikle e, elektronik harp tarafında da görev yapan bir sistemden bahsediyoruz. Daha çok drone önlemede vesaire kullanılıyor bu. Bildiğim kadarıyla Anduril kendi buradaki bazı ürünleri de kendisi geliştirmedi. Geliştiren farklı şirketleri satın alarak bu ürünleri ortaya çıkardı. Anduril dikkatle takip edilmesi gereken hem konseptleri hem ürünleri hem de izlediği yol bakımından önemli bir örnek. Şurada Anduril'in yine bir şirketi var. Ee, savunma üzerine daha çok faaliyet gösteren. Aa, V BAT var burada mesela. V BAT'ı biz birçok fuarda çektik falan. Bunlar iyi bir sipariş de aldılar V BAT. Aa, Airbus'un standı. Yine Airbus'un iletişim tarafı ile ilgili helikopter maketi var burada. Elbit Amerika. Bu Elbit Amerika bildiğimiz aslında İsrail'in şirketi ama bu Amerika'daki e, şirketinin standı. Hem İsrail'de geliştirilen, bazen de e, burada geliştirilen ürünleri var ama genelde İsrail'de geliştirilen ürünlerin Amerika'ya özelleştirilmiş versiyonu veyahut da Amerika için e, üretilen versiyonu var. Bu İsrail'in havan sistemi. Bu otomatik havan sistemlerinde açıkçası çok talep de var ama ben standa çok girmek istemiyorum. Ondan sonra Türkiye'den geldiğimi öğrenince sorun çıkarıyorlar. Genelde Almanlar ve bunlar böyle. Bazı Amerikalı şirketler de böyle uyuzluklar yapıyorlar. Yine burada insansız hava araçları konusunda bir şirket var burada. Görüyorsunuz işte ister payload olarak kullanın alt tarafta kısmı, ister mühimmat tarafı için kullanın. Havadan kargo bırakabilme konsepti şu anda ekranda var. Çok yönlü insansız hava araçlarına yönelik bir e, konsept artışı var. Daha fazla konsept ortaya çıkıyor ama ne kadar çok sahada kullanılıyor derseniz şimdilik daha az oranda sahada kullanılıyorlar. Öyle onlarca farklı konseptin aynı anda kullanıldığını görmüyoruz. Elektronik harp faydalı yüklü İHA'ları bile yeni yeni görmeye başladık. Uzun zamandır konuştuğumuz, tartıştığımız bir şeydi bu. Burada bir şirket daha var. Bu şirket mesela şey yapıyor. Komuta kontrol yapıyor. Dronlar için vesaire de bu komuta kontrol kabinlerini, araçlarını kullanabiliyorsunuz. I S R görevi de görebiliyor bu araçlar. Yukarıda kamerası vesaire var.
Şu taraftan devam edelim. Burada eğitim, simülasyon ve modelleme üzerinde çalışan firma var. Bunlar daha çok orada çalışıyorlar. Yani Skylotec. Daha çok piyade ekipmanları ve eğitim ürünleri üzerine çalışıyor burası da. Piyade diyorum ama özel kuvvetler yani. Piyadeden kastım askeri ekipman, bireysel taktik ekipmanlardan kastediyorum. Yoksa burası daha çok özel kuvvetlere yönelik bir fuar zaten. Hatta işte Ürdün Kralı Abdullah'ın falan da ziyaret etmesi planlanıyordu ama ziyaret edecek mi bilmiyorum şimdi. Programda göremedim. Bugün Amerikan Savunma Bakanı geldi konuşma yapmak için. Burada bir susturucu, bastırıcı daha doğrusu yapan bir şirketimiz var. Garip olan şey elli kalibre içinde bir bastırıcı var. Bundan fuarda ikinci kez görüyorum. Diğer bastırıcı çok küçüktü ama bayağı da büyük bir bastırıcı. Bu konseptten fuarda ikinci kez görüyor oluyoruz. Oradan devam edelim. Birçok hem alt elektronik üreticisi hem piyade ekipmanı, taktik ekipman üreticisi var burada. Glock stand mesela. Askerlerin en çok tercih ettiği tabancalardan biri. Burada P D V var. P D V de bir drone geliştiricisi. Uzun zamandır piyasada önemli yer edinmeye başladılar. Buradaki ürün şey, bomba atar gibi bir şey var altında görüyorsunuz. Faydalı yük atabiliyor ama bu illa bomba olmak zorunda değil. Aslında o bir kapsül. Bomba gibi tasarlanmış. Çünkü aerodinamiği için öyle yapılmış. Ama aslında bir kapsül o. Ve o kapsülü bırakıyorsunuz. İsterseniz içine faydalı yük bir şey bırakın asker için. Ya da isterseniz içine patlayıcı koyun. Şirket o konuda şey diyor. Benim buradan sonrası benim sorunum değil. Ben kapsülle beraber veririm. İçine ne doldurduğunuza kendiniz karar verirsiniz diyor. O da şirket yaklaşımı. Birazcık halkla ilişkiler açısından hani biz doğrudan silahlı ürün vermiyoruz gibi bir de algı çalışması var. Evet, H K'nın standına geldik. Burada modern bir makineli tüfek e, çalışması var H K'nın. Benim en son internette izlediğim H K'nın yeni ürünü ise bu. Bu ürün ciddi anlamda çok düşük geri tep- tepmeye sahip. Yine H K'nın tabancaları burada ki bunlar ünlü seriler de var burada. H K'nın kırk milimetre bomba atar tasarımı var. O bomba atar yüksek hızlı bomba atar olarak bunu lanse ediyorlar. Ancak hani buna yönelik yeni bir aslında mühimmat da geliştirseler güzel olacak, paralanabilir mühimmat falan. Onlardan henüz bir ses yok. H K'nın tüfek ailesi M yirmi yedi.
H K dört yüz on altı A beş varmış burada en son ve M yirmi yedi. Buradan devam edelim. Orası kalabalık. Next Generation Iron Dome denilen sistem var burada. Enteresan bir sistem. Taktika. E, drone'la drone anlamı üzerine geliştirilen konseptlerden biri. Bu konuda çalışmalar çok fazla devam ediyor. Her ülke hemen hemen çalışıyor. Man Portable Doppler Radar, kırk wattlık bir radardan bahsediyoruz. kırk kilometre kadar menzil. Güzel bir ürün. Burada yine özel operasyonlar için deniz altında personeli bir yerden bir yere nakledebilecek olan su jeti gibi olan ürünler var. İsmini doğru bilmiyorsam denizciler bağışlasın. Ama su jeti deniyor herhalde bunlara. Arkalarındaki motoru kastediyorum. Burada yine denizciler için ürün ekipmanlar var. Su altı ekipmanları. Glock az önce önünden geçmiştik diğer koridordayken. Şu Maxar'ın yanında AeroVironment var aslında. Oraya bir uğramak lazım. Bütün ürünlerini bilsek de alanın en ünlü şirketlerinden biri. Yine bir standına bakmakta e, fayda var. Vapor isimli ürünü. Burada altında küçük bir havan mühimmatı var. Bunlar AeroVironment'ın bildiğimiz ürünler açıkçası. Ve Switchblade ailesi. Bunlardan patır patır satıyorlar. Patır patır satıyorlar ama burada benim anladığım kadarıyla Amerikan askerlerinden birkaç tanesiyle de konuşurken e, şey yaptılar. Daha da ucuz yani Switchblade'den de ucuzunu, özellikle Switchblade altı yüz, yani o büyük olanın ucuzunu istiyorlar. Çünkü e, çok çok fazla kullanılıyor bu aletler. Ve daha da ucuzu her zaman isteniyor. Burada R T X var. Bunu bilen bilir. Raytheon vesaire. Zaten artık sahibi. Çok büyük şirketlerin birleşiminden oluşmuş bir aile. Hmm, burada Avustralya şeyi var. E, pavilyonu var. İnsansız bir kara aracı var.
Şurada bir pod var. Ee, bizim Asel Pod'a da benzer bir podları var. O bayağı ilgi çekici. O M B D A var. M B D A'nin e, tank savar, yeni nesil tank savar sistemi bu. Akeron. Daha önce haberini yapmıştık. Avrupalılarla muhatap olmak istemiyorum. Her seferinde tartışıyorum çünkü. Şu Phoenix isimli pod. Şu arkada küçüğü var ya. Bu, bu pod da güzel ama asıl ilgimi çeken şey şu küçük olan oldu. Çünkü bu küçük olan pod e, İHA'larda vesaire kullanıma da uygun ya da işte örneğin e, faydalı yük kapasitesi düşük olan diğer uçaklar, mesela L otuz dokuzu falan broşüre koymuşlar. Mantıklı bir hamle. Belki Hürjet gibi bir uçak için de Aselpod'un daha hafif bir podu hem İHA'larda hem şeylerde neden olmasın, mantıklı gibi gözüküyor. Boeing'in standı. Teledyne. Arka tarafta FLIR'in optik kısmındaki şeylerini falan görmüştük zaten. Burası da ana standı. Yine şurada drone üzerinde görüyorsunuz. Küçük drone üzerinde bir optik şey var. Burada Lockheed var. Lockheed'ın ürünleri bildiğiniz gibi. Bu projeyle ilgili bir daha bir konuşacağım. Daha demin kimseyi bulamadım. Normalde iptal edilmiş olması gerekiyor ama maket hala duruyor. Belki kavramsal olarak e, Lockheed kendisi devam ettirmek istiyor olabilir. Yine özel operasyonlara yönelik telsizler, muhabere sistemleri, konum aktarmak için sistemler, haberleşme cihazları. Bunlardan bol bol var burada. Özellikle en az üç dört firmada şeyi gördüm. Bu firmalar ee, insansız kara aracı, insansız hava aracı veya diğer insansız hava araçlarından personele doğrudan bilgi aktaran terminaller üzerinde çalışan çok fazla firma var bu fuarda öne çıkmaya başlamış. Muhtemelen özel kuvvetler bayağı bir ihtiyaç duyuyor. L üç Harris'in otonom su altı aracı konsepti var. Ki arka tarafta da bizim hiç yabancı olmadığımız L üç Harris'in e, M X serisi gimbal I S R sistemleri var gördüğünüz gibi. Anduril'in oradan geçmiştik. Yine Anduril'in oraya geldik. Hmm, M Q yirmi var burada. Burada da Teaming Drone denilen bir sistem var. Bunlar takım olarak uçuş yapıyorlar. Deneme test videoları da var orada görüyoruz. İnsansız sistemler konusunda bizim kadar önde giden bir ülkenin açıkçası bu daha küçük alandaki İHA'larda çok fazla varlık göstermemesi ilginç. Oralarda çok yenilikçi ürünler çıkıyor. Ha, çok fazla böyle aman bu ürün çok çok aşırı satıyor, bütün piyasayı ele geçirir dediğimiz bir ürün de yok tabii ama ee, farklı faydalı yükler açısından söylüyorum. Yoksa çok satan küçük İHA'lar var.
Ee, bu yönde bir talep de var. Ama örneğin T B iki gibi o sınıfın T B ikisi olmuş ya da o sınıfın M Q dokuzu olmuş bir ürün daha çok yok. İşte biraz biraz bu V BAT girmeye başladı. Scan Eagle bir dönemler öyleydi ama Scan Eagle sonradan eski gücünde değil. Reliant. Burası Quantum Systems. Bunlar Alman, bunlar da Almanların Andurili. Bunlar da Almanların Andurili. Bu şirket de ciddi anlamda bir ilerleme kaydediyor. Çok yenilikçi insan sistemleri var. Ukrayna'ya falan da satış yaptılar diye biliyorum. Bu adamlar e, Almanların Andurili olma yolunda gidiyorlar. İyi ürün yapıyorlar. Konseptleri güzel. Konseptlerinden halkla ilişkiler, P R'ına kadar benzer stratejiler gidiyorlar. İşte Anduril'in standına bakın mesela, bir de buraya bakın. Ee, belli bir şey var. Ee, belli bir ortaklık var. Hmm, burada üç D'den basılan bir şey var. Ee, ne denir ona? Ee, üç D'den basılan bir İHA var. Bu İHA o açıdan önemli, orası kalabalık, şimdi çok giremeyeceğim. Ama bu İHA'nın tüm parçaları üç D'den basılıyor. Ben bu ekiple konuştum. Oldukça uygun maliyet etkin bir sistemden bahsediyoruz. Rafael, İsrailli şirket, zaten bildiğimiz ürünler. Spike ailesiyle dünyayı domine ettiler. Her yere satıyorlar. Üründe Combat Proven olduğu için. Hmm, General Atomics, Amerikan İHA devinin standı da bu kadar arkadaşlar. Bir yerden sonra eğer kendini çok geliştirdiysen zaten şey yapmıyorsun. Önemli ona. Çok fazla çabalamıyorsun. Benim malım bu deyip geçiyorsun köşeye.
That's why I ate about
Hmm.
That's actually a much bigger part.
Made in U S A, American Product. Bu büyük bir şirket. Amerika'da özel birlikler için çok fazla ekipman üretiyor. Aynı zamanda bu su altında giden araçlar vesaire bunları da üretiyor. Burada gördüğünüzde yeni bir konsept var. Ee, suya inebilen bir özel operasyon aracı. altı yüz elli kilometre menzile sahip.
Personel kapasitesi olarak da işte altı kişiye kadar falan da personel taşıyabiliyor. Bu şirket genel olarak zaten böyle özel operasyon araçları üreten bir şirket. B A Systems var. Burada B A Systems'ın A P K V S atıcısı var. Bununla drone vuruyorlar. Radarla falan eşleştirip, bu bildiğimiz bir konsept zaten. Şurada arkada A P K V S'yi görebiliyoruz. Aimlock firması. Edge Autonomy. Edge Autonomy de bu alanda büyüyen şirketlerden biri. E I var. İsrail Havacılık Endüstrisi. Yani İsrail'in bildiğimiz ürünleri bunlar da. Görüyorsunuz. Arkadaki Mistral grupta İsrail ürünlerini Amerika'da satan şirketlerden biri. Hemen hemen hepsi İsrail ürünü oradaki, özellikle insansız sistemler özelinde konuşuyorum. Cessna ve Beechcraft. Bu Cessna zaten bizim şeyde çok yakından tanıdığımız bir ee, uçak. Baya baya her görev tipinde kullanılıyor uçakları. Fuarın iç mekanı böyle. Çok detaylı gösteremiyorum. Niye? Burada standlara çok detaylı girdiğiniz zaman e, özel operasyon fuarı olduğu için biraz da çok da asker var. Özel operasyon askeri var falan. Biraz rahatsız olma durumu oluyor. O yüzden çok yakinen gösterip çok detaylı çekimler yapmıyorum. Hem orada bulunan askerler rahatsız oluyor hem de şirketler ne oluyor diye bir şey yapıyor. Dediğim gibi özel operasyon fuarı olduğundan buradaki gelişmeleri böyle daha yalın anlatmamız gerekiyor. Bir dahaki ay Exponential'a gideceğiz. Orada belki otonom sistemler alanında daha rahat konuşma fırsatımız olur. Kadir de benimle olacak. Şimdilik fuarın e, iç mekanı bu şekilde. Diğer şeylerle de etkinliklerde görüşmek üzere deyip konuşmamı kapatıyorum. Yine dikey iniş kalkış yapabilen bildiğimiz bir insansız sistemle beraber programı kapatıyorum.